Yetisinden Cordelius çıkarsa var ya, çok iyi, çok efsane olur. Baksana karşıya karşıya hep Cordelius geliyor. Yani vuruşlarımın yavaşlatmaması bence kötü bir şey. Hop bak zor bastım. Geride çıkayım da. Tamam. Aa, kalede çıktım ama hiçbir işe yaramadı. Orada Gale vardı. Şöyle Gale'a bir Aa yok. Oğlum. Ya çok kötü oynuyorum. Ben bence kendimle tek çift hesaplaşmada oynasam daha iyiydi. Nerede? Orada, tamam. Tamam. Şuraya bir aksesuar basayım. Nasıl ya? Abi bayağı kötü oynuyorum. Bayağı bayağı bayağı. En azından eksi dört yedim. O zaman ben Bera alayım. Yani alabilecek bir şey kalmadı. Ne alabilirim? Artıyı alayım bir de. Artıyı da güzel oynuyorum. Hadi. Ya ama neden? on dokuz kupa var daha. Çift hesaplaşma yap. Çift hesaplaşma. Tamam hadi. Edgar mı alacaksın? Edgar al lütfen. Arkadaşlar bu arada dördüncü sınıf olanlar, sizin bursluluk sınavlarınız nasıl geçti? Güzel geçti mi? Yani ben dört tane okulunkine gireceğim. Yani Karaman'da zaten dört tane okulun dördü de özel okul. Onlarınkine gireceğim. İşte öyle. Yani öyle. Anlatabilecek bir şey de yok. Hadi direkt şu alttakileri alsa çok güzel olacak. Ya Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Hadi ben burada ultimi bıraktım diyelim. Sonra zehir gelecek, öleceğim. Çok saçma bir hareket yapıyor. Baksana ben bunları alana kadar abi.
Şu anda videonun en sıkıcı kısımlarından birini izliyorsunuz. Heh. Tamam, biraz daha sıkıcılık geçti en azından. Ne yapıyor abi? Ölmeye mi gidiyor? Şu son zamanlarda pek de güzel oynamıyor. Şunu patlat bir. Onu koy. Onu şey yapıyor da. Tamam, öldü. Yani uzaktan bence çok güzel hasar vuruyor. Ama yani kutu gibi bir şeyler alırken çok kötü. Bak yakından canı az olanların içinden geçiyor. Hop, herkese vuralım şöyle. Yapma yapma. Uf. Geleni anında öldüreceğim de Rico geldiği için. Canım az ama on yedi şeyim var. Geliyor mu? Doğdun artık. Canım da az. Hadi artık ultim gelsin. Yuh ama ya. Ya yeter. Yeter abi yeter. Yeter yeter. Edgar alacağım artık. Edgar alacağım. Yetti. Edgar almayayım diyordum. Video eğlenceli olsun. Çok sıkıcı olmasın diyordum. Kaybediyorum abi. Kaybediyorum. Olmuyor. Ayrıca arkadaşlar yüz yetmiş elmasım var. Yani dükkana şöyle indirimli bir savaşçı gelse. E, mesela Lily normalde üç yüz kırk dokuz elmas ya. Şöyle iki yüz elmas. Aha da gitti. Tek başıma oynamak zorundayım. iki yüz elmas gelse. Tamam. Artık biraz daha beleşçi bir şekilde oynayacağım. Buraya Mortis. Tamam. Böyle güzel şu anda. Ve yirmi beş dakikaya ulaştı video yani. Tamam, çok güzel abi. Adam nişancıları almış işte. Akıllı nişancıları almış. Güzel. Şurada uca vuracak. Uca her türlü vuracak. Hiçbir şekilde. Aynen. Aynen böyle abi. Tamam, şimdi ultimin dolmasını bekleyeceğim. Ak- aksesuar kullanmayacağım. Bak kendisi zaten kendisini ele veriyor. Şuraya geçeyim ben.
Ben kaçayım dedim de kaçmamaya karar verdim sonradan. Neyse ben Mortis'le alırım bu adamı herhalde. Ben de Mortis'i öyle çok şekil şukul oynayamıyorum ki. Oo, aksesuar basmadı. Hiper şarjlı ultim var. Byron'a bırakmayacağım tabii ki de. Şimdi beni çekmeye çalışacak. Bir yerden sonra zaten vurmaya çalışacak ve kendisini görüntü. Şöyle gelmesini istiyorum zaten bu tarafa. Aslında alana da oynayabilirim ama beni çeker. Aslında şurayı çıktığı anda onun içinden geçeceğim. Ultisi yok, bir şey yok. Ve bitti. Bu kadar. Tamam, artık ben böyle oynarım abi. Ne kadar kupa olduk? Ve son on kupa. Son on kupa. Evet arkadaşlar, son maçta olabilir. üç, altı, dokuz. üç karakterde üç kupa verirse bir kupa kalıyor. Bir tane karaktere dört kupa verirse, diğerlerine üç kupa verirse tekte yapıyorum. İnşallah öyle yapar. Şimdi ulti doldurmasına izin vermeden. Ulti doldurmasına izin yok. Tur bitti. İkimiz de aynı anda şey yaptık. Abi ya ben Mortis'le Edgar'ı nasıl alabilirim? Şöyle çıkayım. Oo, onun da yılan Edgar'ı var. Ah be, ultiyi boşaltmasaydım öldürüyordum. Neyse. Byron'la da alamam ki. Byron'la. Şöyle aksuar denemesi. Aksuardan kaçtı. Bir tane vursam. En uçta mısın? Değilsin. Hayır abi ya, hayır. Ne oldu? Hayır ya. Sen ciddi misin? Yeni bir şeyler geldi. Ne oluyor? Bu ne? Asit gölleri. Güzel harita.
Aa, çok güzel. Burada hızlı bir karakter alacağım. Seviyesi önemli değil zaten. Seviyesi hiç önemli değil. Ne oluyor? Tamam. Benim çünkü burada bir taktiğim var. Burada çok güzel bir şekilde kazanacağım. Hızlı bir karakter aldım. Herkesin bir canı var. Her şeyin bir canı var. Her, her şeyi tek yiyor. O yüzden Max aldım ki çok hızlı olayım. Yani Max hızlı bir karakter. Ben nişancılıkta kendimin iyi olduğunu düşünüyorum. Aslında burada kutuları almaya da gerek yok. Baksana herkes birbirini teker teker yiyor. Ben burada aslında beleşlere mi konsam? Bak burada Belle var. Hop. Yok olmadı. Adam yedi yükü de aldı da hiçbir şey olmayacak ki. Yemedim o mermiyi. İlk dörde girmişim bile. O Belle herkes öldürüyor. Bel mi Belle mi nasıl okunuyorsa. Şu anda Ems, ben ve Belle kaldık. Şöyle inceden. O bana vurmaya çalışmıştı aslında. Hop. O yes işte bu. Ve on kupa kazandım. Kazanma serisiyle de on beş kupa kazandım. Yetiyor mu? Sen bir çekil bakayım aradan. Ve son maç arkadaşlar. Son maç. Ben ben bayağı video uzun oldu. Sizlerden eğer sıkıldıysanız özür diliyorum. Yani böyle olacağını beklemiyordum. Yani son otuz kupaydı. üç tane tek hesaplaşmada birinci olsaydım ya da altı tane ikinci olsaydım zaten bitiyordu. Yani o yüzden saçma bir şey yaptım. Yani golle kaybettim. Bir şeyler yaptım. Hatta bir ara altmışlardaydım. altmışlarda. İ M P K. Ben burada çakallığa konacağım. Aa, zaten şu anda kazanmışız. Evet arkadaşlar, artık kutlayabilirim. yirmi dört bin kupa, yirmi beş bin kupayım. Ben nişancılıkta kendime çok güveniyorum. Evet zaten ben Max'im ya. Grom normalde havadan vurur. Çok saçma bence havadan.
Ve bitti. Evet arkadaşlar, yirmi beş bin kupayız. yirmi beş bin. yirmi beş bin kupayız. Yeni oyuncu topluluğu etkinliği başladı. Rastgele günlük oyun etkinlikleri. Tamam abisi. Ve artık bu bu şeydeyiz. Alayım efsanevi Star Diyesi Yeni Dünya Masal Kalesi'ndeymişim. Haydi efsanevi Star Diyesi ve ne alaka abi ya? Ne alaka? Lumia hiper şarj ne ya? Ben bu kadar mı uğraştım? Haberlerde ne var? Böyle de bir şey varmış işte. Arkadaşlar video çok uzun oldu. Özür diliyorum. Hepinize görüşürüz. Bay bay.